Vay vay vay. Hem yakışıklı hem de zengin.
Bizim bir düşmanımız var.
Bir aşkmış. Hani hep şu çok korktuğun şey var ya. Yavaş yavaş gerçek oluyor.
Bu kadar insanı kandırabilirsin, beni asla. Demir nerede? Ümit'i öldürdü.
Başımız sağ olsun.
Bir, Demir bir yerdeyse gelmeyecek. İki, Çukurova'da itibar kazanmam lazım. Üç, hapiste yatan bir kadın mı bizim işimize yarar yoksa hapse girme korkusuyla yaşayan bir kadın mı?
Vefa!
Demir'in düşmanı bu adam işte Züleyha. Ölen adamın abisi. Kalkan Gümüşoğlu.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.